Arkadaşlar selamlar. Bu dördüncü video yayını olacak. Devam ediyoruz. Yunanistan konusuna geleceğiz. Greklerden önce Yunanistan'a ilk adını veren Ön Türklerdir. Yunanistan'ın adı Içıok'tur. Yunanistan'daki Yunanların bir kısmı doğrudan doğruya Ulukent'e, Kızılcalık Vadisi'nden kalkıp Yunanistan'a gelen Ön Türklerdir ki bunların adı Ökrik'tir. Gök kelimesi de buradan türetilir. Buradan gelir. Şimdi bu gerçekler kapsamında Yunanlılar Ege Denizi'nden nasıl hak iddia edebilecekler? Daha da ilginci olan şu. Palas soyundan olan Attika halkı Helenleşirken dillerini de değiştirdiler. Kim diyor bunu? Herodot diyor. Nerede söylüyor? Birinci kitap elli yedinci sayfada. Peki Palaslar kim? Palaslar Etrüks'tür. Yani Türktür. Bugün bunu Yunanlılar da Batılılar da kolay kolay kabul edemez. O halde çıksınlar beş altı bin yıl öncesine ilişkin bir Yunan yazısı göstersinler de bir görelim. Ama bulamayacaklar. Çünkü yok. Milattan önce sekizinci yüzyılda Avrupa'da bir tek şehir adı sayılamaz. Yoktur çünkü. Oysa biz dört Türk şehrinin o tarihlerde Avrupa'da var olduğunu söylüyoruz. Abakan Sarayı, Selene, Urkun, Boluk, Karabalgasan. Ön Türkler bu şehirlerde yerleşik olduklarına göre şimdi kim göçebe? Avrupalılar mı, Türkler mi? Kim Avrupalı, kim değil? Kuzey İspanya, Las Parsia mağarasında bulunan on dört bin yıl önce yazılmış bir yazıt var. Yazıt üstelik Ön Türkçe yazılmış. Buna ne demeli? Ön Türklerde ökük kelimesi çok önemli. Rabbani demek. İlahi bir kavram. Daha o yıllarda kullanılıyor. Kazım Mirşan'ın bu şok açıklamalarına destek veren bir Norveçli profesör var. Adı Kjell Arthun. Kendisine Norveç Bilimler Akademisi'nde bir deli gözüyle bakılmaktadır. Çünkü doksan dört yılında, bin dokuz yüz doksan dört yılında üniversite dergisindeki yazısında diyor ki, doğudan gelen runik yazıları Orta Asya'dan geliyor ve bilinenin aksine iki bin yıl daha eskiler. Kjell Arthun ayrıca runik yazılarının Alman kökenli değil, Türk kökenli ya da Asya kökenli olduğunu söylüyor. Yıl iki bin altı. İsveç'te bir köy. İsveç'te bir köy. İsveç'te olmaları, olmaları, olmalarına rağmen konuşamadım. Türk asıllı olduklarını ısrarla iddia ediyorlar. Gazetelerde okuyor, T V'lerde de izliyoruz. Bütün bunlar masal mı ya da salt rastlantı mı? Kazım Mirşan bütün açıklamalarında Türk tarihinin yüceliğini göstermeye çalıştığını, Avrupa medeniyetini bile Türklerin kurmuş olduğunu ya da en azından katkıda bulunduğunu gösteren yazıtlar ortaya koyarak aktarıyor.
Bulguların en ilginç olanlarından biri de Avrupa medeniyetinin kuruluşuyla ilgili. Etrüksler Avrupa medeniyetini kuran bir halktır. Etrüskler, Etrüksler ön Türklerdir. Dolayısıyla Avrupa uygarlığının temelinde Türkler var. Ancak bu savı Batı kabul etmiyor ve evet Avrupa'da ilk devleti kuran Etrükslerdir ancak bunlar Türk değildir diyorlar. Kazım Mirşan'ın bu sava yanıtları şöyle. Avrupalılar Avrupa'nın en eski medeniyetinin Yunan medeniyeti olduğunu söylüyor. Bu nedenle Etrükslerin de alfabeyi Yunanlılardan aldığına inanıyorlar. Kanıt olarak da yedi yüz elli dört tarihli Marsiliana tahtası gösteriliyor. Hiçbir dayanak olmamasına rağmen bu tahtadaki alfabeleri Etrükslerin Yunanlardan aldığını kabul ediyor Batı medeniyeti. Ancak tutarsızlık ciddi boyutlarda. Ne Fenikeliler ne de Yunanlılar da hiçbir alfabe çalışması olmamıştır normalde. Buna karşın Etrükslerde yedi ayrı alfabe var. Yeni alfabe çalışması olan tek halk Etrüksler. Etrüksler. Bu bilgiye rağmen Batılılar alfabeyi Etrüksler Yunanlılardan aldı demeyi inatla sürdürüyor. Etrüks alfabesinde bugün hala kullandığımız A, B, C, D, E harflerini Marsiliana tahtasında Mirşan göstererek belgeliyor. Bunlar İtalya'da bulunmuş Etrüks yazıtları. Dikkatinizi çekerim. Avrupalılar Yunanlıların İtalya'ya ilk medeniyeti getirdiğini kabul ediyor ve ön yargıyla yedi yüz altmış dörtte Etrüks'le tarih başlar diyorlar. Çünkü onlara göre Etrüksler alfabeyi Yunanlılardan aldı. Oysa kesin bir gerçek daha var atlanan. Dünyada alfabe üzerinde çalışmış tek halk Orta Asya Türk alfabesi üzerinde çalışmış olan Türk ve Etrüks halkı. Şimdi bu durumda alfabe üzerinde hiçbir çalışması olmayan Yunanlılardan Etrüksler nasıl alfabeyi kopya etmiş olabilir? Olanaksız, mantık dışı. Bütün bu gerçeklere rağmen Batı neden her şeyi Yunanlılara mal etmeyi tercih eder? Yazıtlarında açık seçik görülüyor. Etrüks alfabesindeki harflerin karşısına Yunanlılar o harfe benzeyen kendi harflerini koymuş ancak alfabenin prensiplerini ise değiştirmemişler. Avrupa'nın böylesine mantık dışı bir kabulü bu kadar yıl yapıyor olması oldukça düşündürücü. Üstelik doğru dürüst hiçbir yazıt okumadan, çözmeden, okuduk dedikleri de salt isim sayarak, manalı tek sözcük yok okudukları. Kazım Mirşan üşenmez, bir de Etrükslerin ana vatanına gider. Neresi mi? Etrurya, Floransa. Floransa, Orta İtalya. Orada Profesör Comparelli ile görüşür. Fikir ve bulgularını aktarır ancak pek olumlu yanıt almaz. Bunun üzerine Mirşan, Comparelli'ye Orta Asya'dan Türklerde beş tane T harfi olduğunu vurgularıyla gösterir. İtalyan inanmakta güçlük çeker, şaşırır. İtalyanlarda kendi tarihine ilişkin araştırmaları Perugia'da bir tas bulunca artık Avrupa'nın tarihi belli oldu. Bu Etrüksler'e ait bir tas değildir. Olay bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz ellilerde geçer ve İtalyanlar sevinçten uçaklarla halka bildiri dağıtırlar. Kendi köklerimizi bulduk diye. Geçmişimizin belgesini bulduk sloganıyla ortalığı ayağa kaldırdı İtalya. İtalyanların bir başka yanlışı ise Etrükslerin Yunanların o bölgeye çıkışından sonra yedi yüz elli yıllarında orada yaşadıklarını kabul etmek. Kazım Mirşan devam ediyor. Etrükslerin sözcükleri var ve Etrüks yazıtları genelde dini kavramlar içerir. Etrüksçe sözlük neredeyse tümüyle Türkçe sözlerle dolu, rahatça anlayabileceğiniz sözler. Sümer yazısında ise durum farklı. Farklı bir durum var. Adam balık resmi yapıyor, balık diye okuyor. Yani okumaya bile gerek yok. Öte yandan bazı batılı bilim adamları Etrükslerin Türk olduklarını kabul ediyor. Ancak bu bulguyu, bu, bu, bu bulguyu genel Avrupa fikir sisteminde kabul ettirilmiş değiller. Ettirebilmiş değiller. Bu fikri savunan Avrupalılardan birkaçı şöyle. Etrüksler adlı eserin yazarı Taylor. De Language Rus eserinin yazarı Bahon, Carra ve Fuchs. Mirşan bir kez daha vurgulayarak diyor ki, Erzurum Cünni mağarasında bulunan hieroglifler Mısır yazısının Anadolu'dan gittiğini gösteriyor. Cünni mağarasında bulunan on sekiz tane harf Mısır hierogliflerinde aynen var. Günümüzden beş bin yıl öncesine ait bu, bu durumda Mısır'a yazı Anadolu'dan gitmiştir. Bu büyük bir olasılık. Bugün Mısır yazılarının kökenini gösterecek hiçbir belge yok. Tek kanıt Anadolu'dan Erzurum Cünni mağarasından çıkıyor. Anadolu'dan Mısır'a yazı beş bin yılda gitti. iki bin yıl daha geri giderek Anadolu'daki Etrüks yerleşimini başlangıcında düşünürsek toplam yedi bin yıllık bir süreç ortaya çıkar. Atatürk ne demişti anımsayalım. Anadolu yedi bin yıllık Türk beşiğidir. Şok açıklamalar ve savlar olanca hızıyla devam ediyor. Haluk Tarcan diyor ki, bugün İskandinav ülkeleri İskandinav runik yazılarının kökenini Dinyeper bölgesinde eski Ön Türkçe adı Ozi Nehri, Ozi Oğuz olarak geçmektedir. Dinyeper bölgesinde bir Oybil devleti vardır. İskandinavların bir başka arama noktası ise Val Camonica'da İtalyan Alpleridir. İtalyan Alplerinde Ön Türkçe yazılar bulunmuştur. Yazı İskandinavlar runik yazıyı icat falan etmemişler. Yani İskandinavlar runik yazıyı falan icat etmemişler. Orada da Türkler var. Dışarıdan getirmişler. Bu durumda runik yazısı nereden gelmiş olabilir? Bulgular runik yazısının ön Türkçe ile yakın benzerliğini vurguluyor. Öyleyse Kazım, Kazım Mirşan Mirşan, Sümerlerin Türk olduğunu daha bin dokuz yüz otuz altı Türk Dil Kurumu Kongresi'nde tartışıldığını ve ünlü Fransız Sümerolog Hilaire Belloc ve diğer yabancı bilim adamlarının da savı doğruladıklarını belirtiyor. iki yüz yirmi yıldır okunamayan Etrüks yazısının çözdüğünü ısrarla vurgulayan Mirşan, kanıksanmış bilgilerin de zamanla yıkılacağını söylüyor. Örnek olarak da Einstein'ın söylediklerinin Stephen Hawking adlı fizikçinin yıkmakta olduğunu belirtiyor. Anlaşılan o ki Yüce Atatürk'ün kurduğu Türk Dil Kurumu'nun başlattığı ciddi araştırmalar Atatürk'ün ölümüyle rafa kaldırılmış, yıllar adeta boşa harcanmış. Oysa ilk kurulduğu yıllar Türk Dil Kurumu her yıl toplanırdı. İlk konferansının konusu da Selçuklu öncesi Türk kültürüydü. Ya sonraki yıllarda ne oldu? Demek oluyor ki ne Türk Dil Kurumu ne de üniversitelerimiz bu konuda araştırma yapmadılar onca yıl. Daha da vahimi, yapılanları da dikkate ve araştırmaya değer bile bulmadılar. Nasılsa neredeyse tablet haline gelmiş tercüme tarihler varken neden araştırma yapılsın ki? Einstein'ın bir sözü var. Bir ön yargıyı ortadan kaldırmak atomu parçalamaktan daha zordur. Belli ki ön yargı ve alışkanlıkları değiştirmek daha çok vakit alacak. Bütün bu araştırma ve savların sonucunda nereye ulaşılmak isteniyor diye düşünmek de olası olarak doğal. Eğer bu savlar kanıtlanırsa Avrupa uygarlığının kökeninde Latinler değil Türklerin olduğu ortaya çıkacak ve Yunanların klasik çağ uygarlığını temsil etme ayrıcalığı sona erecektir. Bu da Türk toplumu için Batı nezdinde çok daha prestijli bir konum ortaya çıkarmaz mı? Tarihin başlangıcında iki Türk devleti var. Biri Etrüksler, biri de Pelasglar. Pelasg ulusu Yunanistan'a Yunanlardan bin yıl önce gelip yaşamıştır. Bu durumda Yunanistan'da Yunanlardan önce bir Türk devleti kurulmuş olmuyor mu? Araştırmacı Adile Ayda Latin alfabesinin Pelekslerden geldiğini söylüyor. Buna ne buyrulur? Acaba tarih yeniden mi yazılmalı? doksan yedi yılı Mart ya da Nisan ayında Cumhuriyet Gazetesi'nde Ahmet Taner Kışlalı'nın bir yazısı çıkar. Tarih yeniden mi yazılmalı? Bu savı da aşağıdaki bulgulara dayandır, dayandırır aslında. Fransa'daki bazı bilim adamlarının bulguları, kütüphanelerdeki bulgular Türklerin yaklaşık iki bin iki yüz yıl önce İstanbul'a geldiklerini kanıtlıyor. Hatta burada Aslanbolik adını vermişler. Aslan ön Türkçe'de gök, Zazaca'da gökyüzü anlamına geliyor. Bolik de kent anlamına geliyor. Türkçe'de kent. Örneğin Hun devlet geleneğinde ordu karargahlarının olduğu yere özellikle Uygurlarda Ordu Boluk deniyordu. Ve aynı zamanda buralar başkent anlamına geliyordu. Bir başka açıdan bakıldığında yıllardır bizlere söyleyen Türk tarihi Orhun yazıtlarıyla başlar ifadesi ne yazık ki gerçekçi olamıyor.
Dönüp dolaşıp yine Yüce Atatürk'ün şu ifadesine geliyoruz. Bu memleket yedi bin yıllık bir Türk beşiğidir ve bu, bu, bu beşik de medeniyetin özüdür. Bu söz boşuna ya da rastgele söylenmiş olamaz bize göre. Asıl olan doğruların ortaya çıkması, zira zaman en kutlu yargıçtır. Zaman hiçbir biçimde gerçeğin çok uzun süre gizli kalmasına izin vermez. Türk ulusunun uygarlığın beşiği olduğu, Türk ulusunun uygarlığın beşiği olduğu dair bulgular er geç kanıtlanacaktır. Kazım Mirşan, Mirşan'ın bulgularına bilim adamları bugüne dek kuşku ve araştırmacı bir gözle bakmış olsalardı, aslında şu an çok şey kökünden değişmiş olacaktı. Ne yazık ki bu konuda tipik Türk usulü geçiştirme uygulandı bugüne dek. Alman tarihçi Hammer şöyle demişti bir zamanlar. Tarih Türklerden çok şey öğrendi. Onların elinden çıkma öyle eserler var ki bunlar uygarlığın birer ziynetidir. L. Martin ise bence insanlığa şeref veren Türk ulusunun düşmanı olmak, insanlığın düşmanı olmaktan farksızdır. Martin Luther King Almanlara şöyle sesleniyor. Ey Almanlar! Bırakınız Türkler Almanya'yı istila etsinler. Hakkın, adaletin ne olduğunu size Türkler öğretecektir. Bu sözler acaba neden söylenmiş düşünmek gerek. Teşekkür ediyorum. Bu dördüncü yayın. Buradan kapatıyorum. Beşinci yayından devam edeceğiz.